Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber yani inşaat oyunu oynayacağız.
Şehir oyunu.
Ay, inşaat oyunu diyorum, şehir oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar bunu daha önce benim çok hızlı söyleyeceğim. Sana söyleme vakti kalsın. Arkadaşlar bunu daha önce benim kanalımda da görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ben normalde bu seriyi başladım, bitirmiştim. Yeniden başladım arkadaşlar. Şu an videoyu çektim. Yarın yükleyeceğim arkadaşlar. Ve Sümeyye'ye birazcık yardımcı olacağım.
Evet
Yeni bir taktik öğrendim. Mükemmel. Sümeyye biliyor. Hadi Sümeyye'ye hiç karışmayacağım.
tamam. Hop. Tamam. Şimdi. Tamam, bunu okumak istemiyorum. Ev gelince ben halledeceğim evi.
Tıklamasın üstüne olmaz.
Ya, tıklıyorum, niye olmuyor?
Birazcık yavaş.
Kendi. Hoppala.
Evge ne yapıyorsun? Amacın ne?
Basacaktım değil mi? Unuttum.
Amaç ne amaç?
Buraya koyuyorum. Başka.
Arkadaşlar Sümeyye ile benim ülkem, ay şehrim neredeyse aynı olacak. Bunu belirtmek isterim. Ha yani kuruluşu aynı olacak. Yani mesela
Arkadaşlar az önce birisi geldi de.
aynen kapıyı çaldı.
O yüzden.
Hı. Kuruluşu aynı olacak. Mesela bina büyüklüğü falan aynı olmayacak.
Arda.
Hı. Hı. Aç.
Hop.
Yapıştır.
Bravo. Ne?
Gireceksin fabrikada.
Fabrika. Heh. Çivi. Tam bir tanesi.
1, 2, 3. Okus pokus. Bak okus pokus dedim, çivi geldi, gördün mü? Bir saniye, onu yaparken bir tane daha çivi yap. Neyse.
Dur.
İşten geçti. Çivi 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 çivi.
Çivi çivi çivi.
Arkadaşlar çivi oyunda en önemli şey, benim videomda da göreceksiniz. Benim videomda da çivinin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz.
Orada 26.000.
Çok az Sümeyye.
Ay.
Sümeyye çoğalt. Hayvan gibi çoğalt Sümeyye. Elektrik yok Sümeyye.
Elektrik.
Al elektriğe para gidecek.
Tabii.
Az sonra park açılacak. Suya gidecek. Sümeyye çok para gidecek Sümeyye.
Elektrik hangisi? Kömür, rüzgar enerjisi.
O değil, o tarafa değil. Neyse şimdi yol düzelteceksin ya, o yüzden. Şimdi yap.
Ne ara akşam oldu?
Telefonunu, ay tabletinde çok yer olmasını belirtmek isterim. Var mı? Hı?
Nasıl?
Tabletinde çok fazla yer var mı?
Bilmiyorum.
İyi, o zaman videoyu durdururuz. Yanlışlıkla Sümeyye oyundan çıktık.
Yo, bilerek çıktı.
Ha, bilerek çıkmış.
<laughs> Demir. Demir.
Okus pokus.
Pokus. Heh, daha yeni geldi.
Evi geliştiriyorsun. Ev çadıra barakayken ev olacak.
Yani.
Arkadaşlar Sümeyye'nin lavaboya gitmesi lazım. Ben birazcık devam edeceğim. Koklama koltuk altını. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar. Su da yaptık. Sümeyye yokken birazcık yardım edeyim, bana öyle dedi. Demir yap dedi. Ama bir saniye, tamam. Ya göster hadi. Bay Başkan'ın evine gidiyor oraya ben. Gitti. Kendi şehrimi terk ettim. Şu an şehir değil, köy bile değil yani. Şu an iki tane ev olan bir yer. Tenha bir yer. Tamam hadi. Oha, Bay Başkan'ın şeyine bak, nüfusuna bak. Evet, kendi evime yeniden gidiyorum. Sümeyye'nin evine yeniden gidiyorum. Evine değil. Şimdi biz... Neyse, okumayı bırak. Sümeyye'yi bekleyeyim. Bu isim konusunda Sümeyye'yi bekleyeyim. O yüzden videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, Sümeyye lavabodan geldi.
Evet. Direkt Sümeyye yazacağım. Tamam. Bir şey yapmadan.
Çünkü direkt yani yönetim.
Yönetim.
Yönetimi verdiği an yönetim sana geçiyor Sümeyye. Nasıl espri? Espri değil aslında, öyle. Şunu ver. Şimdi sana arkadaşlar videoyu durduracağız.
Dur. Hop. Baya.
Durdur.
Niye?
Çünkü yolları yapacağız ya. Sana göster.
Evet arkadaşlar, yolu yaptık.
Evet. Arkadaşlar fabrikaları buraya koyacağımız için bak hepsinde iki, burada 3 yol var. Yol çok karmaşık gözükebilir ama gerçekten bakın bu oyunu Google bu sıfıra düşerse oyun sıfırlanıyor. O yüzden hemen evleri düzeltelim.
Tam ilk başta ev.
Hı. Sen düzelt, ben anlatırım. Ha, içe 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 içe.
Evi buraya
Heh, koy.
koyduk.
Koyduğun an düzelecek nüfus. Tamam. Koy.
154 diyor nüfusum.
Aa bak 16 oldu. Bak 16 oldu. Sevinç'e. Arkadaşlar mesela bu oyunun ismi şehir kurma oyunu.
Arda.
Heh, bekle. Bu oyunun şeyine girince herkes diyor ki çok trafik oluyor.
Arda buraya mı koyacağım?
Biz IQ'muzu kullanarak ne yaptık? Trafiği azaltmak için her yoldan ikişer tane yaptık arkadaşlar.
Arda versene, ben yapıyorum.
Hı, dur Sümeyye'ye birazcık yardımcı olacağım.
Arda hızlı yaptı.
Hı, çok hızlı yapıyorum. Bunlar nerede dursun biliyor musun?
En dipte.
Aynen şurada bile dursa olur yani. Çünkü yani nerede duracakları önemli değil yani. Elektrik şeyine gir.
Aa, öyle yapabiliyor muydu?
Neyi?
Ben bilmiyordum. Şöyle.
Hı hı.
Ben sadece böyle getirebiliyor zannettim. Getirebiliyor zannetmiştim.
Aa, bak yok. Bir an
Dur dur uyuyor, uyumasın.
Hı hı. Sümeyye'nin şimdi tek bir sıkıntısını halledeceğim. Çiviler olsun. Sen biliyorsun o sıkıntıyı. Şimdi sıkıntı halloluyor. Bakın şimdi. Diyeceksiniz ki ya deli misin? IQ'un mu yok? Ya o kadar ev öyle yapılır mı? Ya malzeme yetişmeyecek. Ne yaptın? Oyunu çökerttin diyeceksiniz ama siz niye mutlu değilsiniz? Heh, mutlu olun. Nüfus artsın, mutluluk olsun. Şu an kimse mutlu değil biliyorum. Üzgünüm.
Biraz ben alayım mı?
Heh, şimdi bak. Anlayacağım. Ha bakın yükseliyor. İşte budur. Bekle. Sıkıntıyı halledeceğim.
Ama bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
De.
Burası boş kaldı.
Biliyorum. Ve artık aa, biz niye dışa yaptık?
Ev yap.
Çok doğru söylüyorsun. İçe yap ya. Burada gürültüden rahatsız olmaları imkansız gibi bir şey. Al. Bak şimdi bekle.
Tamam ver.
Sıkıntıyı halletmedim.
Bir dakika, ev diyor.
Hı? Ha, o mutlu yani. Bir şeyden mutlu olduğunu söylüyor. Heh. Fabrika şimdi çok lazım bize. Bunları buraya yerleştir.
Yerleştir yerleştir.
Kapais. Dur dur dur. Aa, sıkıntıyı daha çözmedim. Bekle bak bir sürü.
Ama ev diyor.
What? Heh. Soru işareti. Dur. Sıkıntıyı daha çöz.
Yine ev, hep ev geliyor zaten.
Şu an hiç sıkıntı yok. Bak sadece 3 tanecik ev var. Normal. Şimdi arka arkaya evler yağacak.
Ya park gelse acaba?
Bekleyin. Hı?
Arda onlara koy. Hep
Galiba park geldi. Hı. Hep demir. Demir. Bakalım park gelmiş mi?
gelmemiş.
Gelmemiş. 3. levelde gelecek. Bak şimdi. Ben herkes... Hı. Bu ne?
Ben de.
Mutlu da değilsin, rahatsız da değilsin. Bu ne? Bu da ne? Bu da ne? What? Ama üzgün diyor orta. Niye? Dur dur dur. Ha. Yok pardon, özür dilerim. Ben şimdi tek sıkıntını anlatacağım. İşte oluyor.
Ya şu şeyi ver işte.
Al şu an elinde dursa bile sadece böyle yaparsın. Hiçbir malzeme yok, hiçbir çalışacak şey yok. Yani şu an sadece böyle geziniyorsun. O yüzden al istediğin şeylere bakabilirsin.
Bir dakika, ben bir şeylere bakmak istiyorum. Arda bak şimdi. Hani buralara koyduk, buraları da yol yapacağız.
Hı hı.
Şuralara. Oluyor bak, yapalım mı?
Ne?
Yol.
O daha değil. Onu ben sana söyleyeceğim. Bak.
Dur dur dur. O ay. Bir odun bir şey yapalım.
Ay dur Sümeyye ver. Ben şimdi senin dediğini anlatacağım.
Bir dakika.
Heh.
Hadi bir dakika.
Onları topla. Ver koy.
Demir ay nereye gittim?
Çivi yap, çivi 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 çivi. Çivi en önemlisi.
Dur. Ay bir dakika istemiyorum.
Ha, çivi yapılmış zaten. Heh, dur bunu da hiç geliştirme. Bir şey göstereceğim ama sıkıntıyı çözecektik yani.
Yapayım mı?
Hı.
Ama ben yapacağım.
Şimdi bak ne yapacaksın söyleyeyim mi sanayiyi. Bak burada nokta noktalı yeri 10. seviyede açılacak. Bunu azıcık şu şekilde uzatacaksın. Burayı doldurunca azıcık uzatacaksın ki şuraya yol çekeceksin. He bak bu evler gibi olmayacak, pardon. Arka arkaya bak. Bunun arkasında da bir tane olacak.
Bir dakika, kaç dakika oldu? 9 dakika daha.
Ha, sonra bunu uzatacaksın buraya. Arka yapacaksın. Burası full. Bak. Buradan böyle boydan boya buraya kadar full sanayi olacak. Anladın mı?
Oo.
Yani evlere hiç rahatsızlık vermeleri imkansız. Dur.
Ama Arda yapmıyorsun.
Sıkıntıyı çözüyor oraya ben.
Ben yapacağım.
Al yap. Şimdi bak. Yeni evler gelecek diyeceksin ki ya Arda ev geldi diyeceksiniz ki ya Arda ne yapıyorsun?
Ev geldi.
Delirdin iyice. Ya sen kızı batırmaya çalışıyorsun diyeceksin.
Niye?
Bak.
Ya ben de iş batırmaya çalışıyorum.
Bak. Bak. 1, 2 şapka. 3, 4, 5. Bir tane daha ev gelecek. Bekle 7 olacak.
Arda.
Hı. Şimdi hepsi çivi yok. Bekle. Daha sıkıntı olmadan. Heh. Yeni fabrika geldi.
Park gelmiyor.
Gelecek bak yeni ev. Şimdi park geldi. Geldi bak. Dur yeni fabrika fabrika fabrika.
Tamam bir dakika.
Koy. Hı.
Odun var. Bunları doldur. Ay pardon.
Al bunu da doldur.
Koy.
Tamam. Heh.
Bir dakika.
Şimdi sıkıntı şimdi çıktı. Ne? Elektrik ne? Park.
Elektrik mi istiyorlar?
Ha, çünkü ekstra ev yaptık ya. Ekstra şey istiyorlar. Heh. Şimdi park. Park şuraya sığarsa yaşadık. Bak şimdi bak. Sıkıntı çözücü Arda. Hiç şapka var mı? Yok. Şimdi ne yaptığımı anlamadınız bile değil mi?
Ben bile anlamadım.
Aynen bak paramız da ayı gibi var.
Ya gittikçe azalmış.
Ha, şimdi çoğalacak yeniden. O paracıklar geri gelecek bize.
Tamam.
Şöyle yapsak şöyle. Heh.
Koy.
Şöyle ucu ucuna.
Hadi koy işte bir yere.
Ucu ucuna hadi. Neyse böyle.
Koy.
Yok değil. Heh, böyle. En son böyle dur.
Ver.
Şimdi diyeceksiniz ki Arda deli misin? Daha bir sürü şapka var diyeceksiniz.
Dur bir dakika.
Ne?
Hadi bir dakika.
Hepsi çivi istiyor. Arkadaşlar açtım. Sıkıntıyı çözüyorum şimdi. Ya hepsi de çivi istiyor. Ha, bu istedi verdik. Arda çivi istiyor, odun istiyor. Arda çivi istiyor. Arda çivi istiyor. Çivi çok uzun süre yapılıyor. Çivi oyunun en sıkıntılı şey diyebilirsiniz. Adam bize 50 tane kağıt para vermiş.
Bir dakika.
Dur.
Arda.
Heh, bol bol demir. Şu an sana veriyorum. Sıkıntı daha çözülmeyecek. Bekle. Hatta ne?
Dur, uyuyor bu.
Heh, yap. Bekle, ev yapalım sonra sana vereceğim.
Dur.
Eline vereceğim zaten.
Bir dakika.
Ay tövbe estağfurullah. Yanlış anlaşılacak. Eline vereceğim dedim. Sümeyye sana verdiğimde halledersin. Dur. Şuraya.
Elektrik.
Tamam. Ha, elektrik sıkıntısı yok. O kırmızı olursa sıkıntı var demektir. Babaanne video çekiyorsun. Bak bütün sıkıntı çözüldü. Al şimdi bol bol demir bas. Demir lazım. Heh, bakın gördünüz mü?
Ha.
Aa, hala var. Şimdi anlayacaksınız. Sümeyye demir bassın.
Bir dakika.
Anlayacaksınız her şeyi. Heh. Sümeyye'nin ilk kutusu. Para. Para çıksın.
İşte.
Para lazım. Para.
Para para.
1000 lira para. 400.
400 olsun. O da iyi.
Ne de olsa bir para yani.
Dur. 2.
Para. Para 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 para.
Para.
Oo 500. İn aşağı aşağı in aşağı in aşağı in. Topla tüm demirleri.
Dur.
Aa, nasıl uyuyorlar?
Nasıl uyuyorsunuz?
Ha, daha bir tanesini yapmışız. Altta iki tane daha var. He, demirler çıktı.
Odun da istiyorlardı. Ben odun da yapacağım.
Yok. Heh, evet.
Hoppala.
İkisine de odun bas. Fabrikaya gel, fabrikaya gel.
Ne dur?
Sıkıntı çözülmez, hepsi çivi istiyor. Heh. İkisini de odun.
Sen karışma, bir oynamaya çalışacağım Arda.
Tamam. Şimdi sıkıntı için elinden alacağım.
Ne ama sıkıntı ne?
Arkadaşlar, heh, göreceksin bak. Geç şehrine gir.
Şehrim burası benim.
Bir sürü şey kask ve hepsi de çivi.
Dur, ev gelmiş.
Heh, yap evi yap bak.
Ev nerede?
Şey şuraya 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 oraya sığar mı?
Evin in. Aa.
Ateşten korksaydık çakmağı icat etmezdik kardeş.
Arda ne diyorsun?
Hı, bekle. Bak hepsi şey ve hepsi de zor şeyler istiyor.
Bence biz bunları Arda ben diyorum ki biz bunları yaptık.
Özellikle çivi. Hı.
Ay bunları dur bir dakika.
Ver şimdi. Söyle, konuş.
Biraz odun da koyalım. Biz bunları yapıyoruz ya.
Hı hı.
Bence bittikten sonra mı şey yapsak, açsak?
Şimdi hallolacak. Ver.
Bir dakika, şu an biraz durduralım.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar mı?
ne diyecektim?
Video durduruldu.
Açtım ya. Açtım.
Açtın mı?
Ha, videoyu açtım şimdi. Evet arkadaşlar sıkıntıyı çözüyorum. Elif sessiz ol.
Elif mi? Ha, Elif dedi mi?
Bakın. Oyun size 50 lira para vermiş. Bakın kağıt para.
Arda.
Demirlere para verip basın. Demir alın. Ay demir ay.
Çivi mi daha önemli demir? Şu an demir çok.
Çivi.
Paranız var ne de olsa alın çivileri. Çivilere basın yani paranızı. Zaten
Arda kağıt paramı harcama.
kağıt para oyun zaten 50 tane vermiş arkadaşlar. Bak yorumlarda da en çok çivi sıkıntı diyorlar.
Su.
Heh. Çivi sıkıntı diyorlar.
Hayır.
Çivi sıkıntı olduğu için bak oyun sana şey vermiş.
Sen de vur geri kaç. Bir tane koy.
Hı. Oyun sana
Arda 1800 oldu.
dur. Oyun sana demiş ki bak sana 50 tane kağıt para verdim. İstediğin gibi kullan. 50 tane kağıt parayı istediğin gibi kullanabilirsin. Mis gibi. 50 tane kağıt parayı istediğin gibi kullanabilirsin demiş. Eda hala videodayız. Eda hala videodayız. Evet. Arkadaşlar ben bakayım mı?
Hayır.
Hı. Evet arkadaşlar. Ha.
Hayır.
Bakın gördünüz mü bakın. Bütün sıkıntı bakın. Hani nerede o bana o
Dayım var, çocuklar.
şey kask isteyen dur yani yardım isteyen kimdi?
Verebilirsin.
Al bak bunlar var daha.
Çekiç diyor.
Daha diyorsun ki ya havle vela sen benden daha çivi mi istiyorsun?
Korkma. Bak nasıl biliyor musun bak?
20'ye düşünce söyle kağıt para.
Bana bakar mısın diyeceğim, vuracağım. Hayır düşürme.
Sıkıntıyı çözüyor oraya ben. Heh, 28 oldu.
Vuracağım kaçacağım.
Ver gitsin. Keşke vermeseydim, 5 tane çivi boşa gitti. Sümeyye dur.
Bir dakika bir dakika.
Neye bakıyorsun?
Ben biraz alabilir miyim?
Heh, al. Artık sıkıntı gitti. Bakın neredeyse ondan fazla
Arda.
şey vardı. Neydi? Baret. Yani yardım istiyordu.
Şu an sana veremeyeceğim, tamam mı?
Sümeyye niye odun yapıyorsun? Bir kişi bile odun istemiyor şu an.
Niye?
Ne bileyim ben, istemiyorlar. Demir demir demir. Gördünüz mü? Bak şimdi 10 tanecik şeyden.
Çivi de demir istiyor bir de üstüne, biliyor musun?
Hı, dur dur bak. 10 tanecik şeyden kaldı. 2 tane. Oha 4 tane oldu. Yavaş gelin. Yavaş gelin.
Arda.
Heh, para bana para ver bana. Oha 600 lira.
600.
Yaklaş, gittikçe 1000'e yaklaşıyoruz. Şunları yap da soru baloncuğu olmasın yalandan. Şimdi dur.
Dur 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 dur.
Şeye gir.
Şu an veremem.
Evlerdeki baretlere gir.
Baret.
Hı?
Baret yok ki.
Bunların ismi.
Ha, baret mi onlar?
Hı. Ay Sümeyye sivrisinek dur.
Hadi. O kelebek bir kere.
Sivrisinek.
<laughs>
Aha burada. Gel. Oha sen yaşamayı hak ettin. 4 defa vurdum ölmedin. Vallahi sen yaşamayı hak ettin.
Neyse boşver.
Heh. Bunda sıkıntı yok, bekle.
Dur.
Dur evlere gir, evlere gir.
Şeyler gelmiş. Bir dakika şunlar gelmiş.
Heh. Sümeyye.
Doldurmakla uğraşma, doldurmakla uğraşma. Demir sıkıntımız şu an 0.000.
Tamam.
Bu son demirlerimizdi.
Son demir. Hoppala.
Koy, al, ver. Bak bu ne istiyor? Dur gir buna.
Baş.
Hepsine sırayla gir.
3.
Bu sıkıntı yok.
Tamam.
Bu sıkıntı yok. Bu sıkıntı yok.
Dur şunu kapatalım. Ay.
Bu birazcık sıkıntı var. İki çivi istiyor. Olmaz birader. Orada bunu en son yapacağız. Çünkü hepsi bir çivi istiyor, o iki çivi istiyor.
Tamam.
Olmaz. Heh, şimdi bir ver.
Bir dakika. Hayır ben yapacağım.
10 saniyeliğine. Çünkü yeni yol yapacağız.
Bu çiviye niye geliyorlar arabalar?
Fabrikada adam çivi alıyor.
Çiviye ama tam niye parasını vermiyorlar bize?
Veriyor, veriyor.
<gasps> Bir dakika, gülümseyen 94 olmuş. Daha yeni fark ettim.
Aynen yani şehri %94 mutlu. Arkadaşlar şimdi ayı gibi, hayvan gibi yol yaptık ama hala yol yetersiz.
Nüfus.
Daha bak 3 tane ev var ve bu koyduğumuz son ev.
Aynen.
Bu yandakileri görmüyoruz zannetmeyin. Heh, başka daha nereye koyacağız? Hayır onu kaldırma, o park.
Öbür tarafı koyalım.
Aa, aynen kaydıralım, dur.
Dur.
Kaydır. Kaydır. Mükemmel.
Ne?
Parktasın şu an. Evlere gir. Çık. Evin üstüne tıkla girersin otomatik.
Biliyorum tabii o kadar da oldu.
Heh, oraya bir ev daha sığmaz.
Mas.
Kaydırmanın hiçbir önemi yoktu. Şimdi bu hayvan gibi yolun aynısından bir tane daha yapacağız.
Hadi bir dakika. Hoppala hoppala.
Şimdi videoyu durdur Sümeyye.
Ne?
O yoldan bir tane daha yapacağız. Bu ne kadar zorlukta yaptığımız yolu hatırlıyor musun? Ondan bir tane daha yapacağız ve şimdi evlerin daha çok. Anladın mı? Hı, durdur videoyu.
Evet bir dakika şunu.
Şunu ver. Ve durdur videoyu.
Tamam.
Bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar şu an yaptık. Yine benim elimde. Efsane bir şey yaptık. Kendi kanalımdan iyisini Sümeyye yaptım bunu. Yani sonra demesin sen kendine daha iyisini yaptın. Bak. 20. levele gelse bile buralara ihtiyacı kalmayacak bir şey yaptım.
Aynen.
Dünyanın en mantıklı şeyini yaptım. Buraya ev koy. Aa bitti mi? Buraya koy. Burasında bitti. Buraya, buraya, buraya.
O kadar çok yer yaptık ki.
Acayip çok yer yaptık. Yani hatta bazı yerler boş kalacak diye üzülüyorum. O derece çok yer yaptık. Yani Sümeyye sen bunu 20. seviyeye kadar kullanırsın. Yani başka yol yapmana gerek kalmaz. O derece bir şey. İlk şu yolu doldur, tamam mı? Bu <gasps> yanlış yaptık.
Doldurayım.
Bu yol yarıda kaldı. Bu yolu doldurmadan öbür yola geçtik değil mi?
Yes.
Abi.
Abi biz burada kalıyoruz.
Burada mı kalıyoruz?
Annemler gidecekmiş, bizi burada.
Biliyorum annem gel. Ha, Süme sen bilmiyorsun galiba. Annem gel şimdi yürüyüşe gidecek.
Annem de. Benim annem de.
Ha işte hepsi.
Sonra ben de gideceğim.
Ben de giderim o zaman. Anam gidiyorsa.
Bir şey diyeceğim, videoyu durdurayım.
Derdi ey.
Konuşun. Evet arkadaşlar, şimdi hallettik sıkıntıyı. Dur. Şuraya yeni fabrikası açılmış. Arkadaşlar acayip mantıklı bir şey yaptım var ya. Şu an kendi kafama vuruyorum. Ah Arda, niye kendine? Yok. Bunlar burada dursun, tamam. Niye kendine böyle yapmadın da Sümeyye'ye yaptın? Ha, Sümeyye'ye de yapılsın. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Sümeyye'nin de böyle güzel yerleri olsun ama keşke kendime de yapsaydım.
Arda ne oldu?
Diyorum ki kafama vuruyorum. Aha niye Sümeyye'ye böyle yaptın da kendine yapmadın diyorum. İyi ki de sana yapmışım.
Hadi bir bak.
Sen çünkü daha yeni başladın.
Bir baksana.
Bakalım kazık mı? Kazık değil. Peki olur.
Paramız da çoğalıyor.
Bunları ama anlaman lazım Sümeyye yani. Yani sen bile diyorsun ki kazık mı diyorsun yani. Bunları anlaman lazım. Şimdi Sümeyye sana görev. Ben yokken ne yap söyleyeyim mi? Bak yeni ev yapma bak zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şeyin var.
Olmamış evimiz.
3 tane.
Bir dakika, ben bunları koymuştum.
Burada bir şey var. Arkadaşlar bende astım tarzı bir şey var. Var ya her kokuda öksürüyorum.
Dur uyuyorlar. Arda ben biraz oynayacağım.
Hı, öyle zaten.
Git su iç.
Burada kalem tıraşla bir şey açmışlar. Onun şeyi.
Bir dakika, bu ne?
Şimdi ben yokken ne yapacağını bu çekiç yap. Ben yokken ne yapacağını söyleyeceğim.
Tamam dur.
Dur.
Şuna odun koyacağım.
Ev yapma bak.
Ev yapmam zaten.
Bunların hepsi olana kadar.
Dur koltuk diyorum. Git. Ay.
Ya dur. Bunların hepsi olana kadar ev yapma. Bunlar olunca
Ay.
ilk şuraya alta geçme.
Arda bir dakika.
Yukarıya geç. Üste geç. Tamam mı?
Ben ev sen yapmışsın ama ben evleri düzelteceğim yine.
Heh, ilk önce o evlerdeki yükseltmeleri yap. Sonra ver.
Nasıl yapıyor?
Dur.
Tamam bu ev yükseltme.
Öyle değil, öyle değil. Ev yükseltme değil bak. Ne oldu ya böyle? Kuş bakışı oldu.
Tamam kuş bakışı bakma, şöyle yap. Bırak.
Yapsın.
Dur bir verir misin?
Al.
Bir dakika.
Helva yiyecek misiniz?
Helva mı? Ne helvası?
Bildim helva.
İrmik mi un mu?
Helva bildim.
Git sor, git sor ne bildiğin. Deli midir nedir? Ver ver, oldu oldu oldu.
Dur döndüreceğim. Olmadı aslında ama neyse.
Hı.
Evlasıymış.
20 yerim.
Ben yerim.
Ben de yerim. Hı. Bak ilk önce şunları yap. Bunları yaptıktan sonra şuraya ev koy. Heh, yap, koydun mu? Hı.
Arda. Bir dakika.
Bekle. Koydun mu buraya, üstte alta değil bir de.
Ya çok yer yaptık.
Biliyorum. Bu senin için yararlı.
Aa, elimi gözüme soktum yanlışlıkla.
Şimdi ilk şöyle yapalım. Hayır bakın akıllılık ederek.
Arda burası neresi?
Burası nasıl neresi? Tövbe estağfurullah.
Ya öyle değil. Burası böyle yemyeşil değil mi gözükünce?
Ha yani parkın kapladığı yer. Mesela şuraya park yapmana gerek yok. Park burayı da kaplıyor. Gördün mü? Eski Saray Parkı. Bunun gerçek ismi Eski Saray Parkı değil. Bunun gerçek ismi Çin Bahçesi. Ay, Japon Bahçesi.
Alsana.
Hı? Ver. Bir saniye. Bir saniye hemen alayım.
Kaç lira?
Ver sen bana.
Kaç lira mı?
Bekle bekle. 149 kağıt para.
He, kağıt para.
Bak 480'miş.
86.
Benim dediğimden bile çokmuş. Sümeyye. Şimdiden başın sağ olsun.
Ne oldu? Ne oldu?
Evlerinin arasında yer bırakmadık. İtfaiyede çok zorluk çekeceksin. Yok benim yüzümden değil. İstersen şimdiden şöyle geleceğe yatırım olarak şöyle bak boşluk şu kadar.
Tamam ben yapıyorum.
Hatta böyle yap.
Ben yapacağım. Biraz.
Böyle ayı gibi değil tabii ki de küçük. Heh, bir tık böyle. Boşluk çünkü aralara itfaiye koyarsın. Hayır dur. Yanaştır onu. Dip, dip dibe yap. Tamam. Sonra boşluk. Boşluk. Dip dibe.
He, anladım.
Boşluk dip dibe. Boşluk dip dibe. Olmadı. Çok mu boşluk? Parktan dolayı olmadı.
Parkı başka bir yere koyalım.
Heh, parkı karşısına koy. Yukarı. Çıkar. Heh, oldu zaten. Bak. Oldu oldu zaten. Hı.
Nasıl oldu?
Bak. Gördün mü? Bak ama bir şey diyeceğim. Tek bir şey daha ver bir. Bak bunu.
Kaç dakika oldu?
He. Bir saniye. Videoyu durdur, kapatacağız az sonra bak. Yangın şeyini. Bak şu küçükten alacaksın. Büyük değil. Şu küçüğü aralara.
Tamam.
Bir ara, iki ara, üç ara.
Tamam.
Ha, al sen bitir ve ben içeriye geçiyorum.
Videoyu bitirmek. Bitirelim. Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ay Muska yere düşmüş. Sümeyye şimdi sana bir şey daha diyeceğim. Çok fazla ben oynadım. Özür dilerim ama işine yaradı mı?
İşine yaradım yani. Boş bir şey yap.
Yani.
Sümeyye 20 level'a gelecek kadar yer yaptım arkadaşlar.
Nerede?
Neyse.
Arkadaşlar bu arada 11 abone miyiz? 11'lerdeyiz. Yani daha da yükseltmeyi düşünüyorum. Yani daha da yükselmesini isterim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.